İzleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Her gün değişik değişik konuk alıyoruz. Şu anda da yanımızda yıllardan beri tanıdığım, sevdiğim değerli bir hacı amcamız var. Kendisi muhtarlık yapmış. Bir hoş geldin diyelim. Evet.
Hoş, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hacım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah. Şöyle mikrofonu teşekkür ediyoruz.
Siz nasılsınız? Siz nasılsınız?
Eyvallah. Şu anda yayında Miraç T V'desin. Miraç T V yayınları izliyorsun.
Evet, izliyorum. Güzel de yayının oluyor.
Evet, teşekkür, teşekkür ediyoruz. Bir tanıyalım, e, memleket neresi, isim soyisim.
Ee, memleket benim Sivas. bin dokuz yüz elli bir doğumluyum.
Evet.
Ee, kırk dört senedir Habibler'deyim. İki dönem Habibler muhtarlığı yapmışım. Ve sizi tanıdığımdan da çok memnunum.
Allah razı olsun. İsim soyisim?
Hasan Akay.
Hasan Akay. Yaş kaç oldu?
Şu anda altmış altı.
altmış altı. Yozgat'ı yakaladı. Yozgat plaka yakaladı.
Yol, he, yakaladık. Sivas'ı geçtik.
Öyle maşallah çita gibisin böyle. Hanım, hanım gerçi sana iyi bakar ama <laughs> bakar ama eritiyorsun değil mi?
Elhamdülillah, elhamdülillah. Ee, hanım, <laughs> hanım eş yok.
Ha.
Bir ameliyattan dolayı kan devrinde bir şeylik var. Kilo kaybediyorum.
Öyle değil mi ki öyle?
Yani şu anda biraz doktora gittim, söyleme sahip.
Evet.
Ee, maalesef e, inceliyorlar ama neden olduğunu bil-, bilmiyorlar.
Ya gün olduktan sonra bir şey olmaz. Allah uzun gün, hayırlı ömürler versin.
Yok, benim şikayet, kilodan şikayetim yok.
Öyle değil mi? Ben, ben seni, sizi tanıdığımdan beri öylesiniz.
Evet, ben her kilom zaten fazla yoktu ama şu anda da e, tabii ki isterim biraz kilo almak ama o da bana zarar veriyor.
Öyle değil mi? Evet.
Evet.
Bu arada çayını da soğutma muhtar. İçebilirsin değerli izleyiciler.
Ha, çayımızı da içelim tabii. Bizim meşhur Rize'nin çayları güzeldir.
Ee, heh. Evet. Böyle bir yudumla ondan sonra sohbetimize devam edelim. Evet. Muhtarım pekala Sivas neresinde doğdun?
Ben Sivas'ın e, Zara Kazası Yaprak Köyü'nde doğdum.
Şöyle. Evet.
bin dokuz yüz elli birde.
Kaç? Evet.
üç beş bin dokuz yüz elli bir. E, ondan sonra geldim İstanbul'da Kuledibi'nde okudum. E, Laleli'de durdum. Hoca Ahmet durdum. En son Fatih'te evlendim. Mam ismi, hanım da Sivaslı, komşumdur.
Hanım, hanım nereli? Öyle değil mi? Allah uzun versin.
E, ondan sonra Habiblere geldik bin dokuz yüz yetmiş yedide. Burada kaldık. İşte o zamandan bu zamana buradayız.
Kaç çocuk var?
Ben de şu anda üç oğlan, üç kız.
Allah bağışlasın, Allah batlar versin.
Amin.
Hanımla pekala muhtarım. E, biliyorsun e, kimisi sevdalık yapar, evleniyor, kimisi kaçırıyor, kimisi görücüsünü. Siz nasıl evliliğiniz oldu?
E, maalesef evlerimiz karşı karşıyaydı.
Sevdalık mı?
Daha o zamanlar bir göz koymuşuz.
Öyle mi?
Öyle onu, o da kaçamadı benden, ben de kaçamadım ondan.
Aa, yakışıklı adam zaten, değil mi?
Ee, o zamana göre öyleydi, şimdi tabii böyle.
<laughs> Rahmetli babamın bir lafı var. Allah rahmet eylesin. Çok yakışıklıyım da biraz betlik bozar beni.
Evet.
Önemli olan kalp güzelliği değil mi muhtarım?
E, İlla ki insanlık, insanlık, insanlık. Her şey, her şey insanlıktan doğuyor.
Evet, Allah
Başka bir şey değil.
tabii. Önemli saygı sevgi oldu.
So, ya zaten sevgi, sevgi karşıtı olacak ki sen de biraz ona hoşgörü davranacaksın.
Allah e, hanıma da size sağlıklı uzun ömürler versin. Evet. Tabii. Evet.
Sertleşmeyeceksin. Sen ne kadar konuşmak hakkın varsa onun o kadar hakkı olacak. Ki bak o bugün kaç, yetmiş birde evlendim, kaç sene olmuş bak.
Evet. Tabii Maşallah.
kırk elli senedir beraberiz.
Evet.
Allah bir şey olsun.
Pekala muhtarım, yani e, gidiyor musun memlekete Sivas'a?
Gidiyorum, gezmeye gidiyorum.
Gidiyorsun değil mi?
Bazı yazları gidiyorum. Evet.
Evet, gidiyorsun memlekete. E, kimin oğluydun? Onu da annenin babanı da zikredelim yani yayında.
Ee, babam Sabri Akay.
Anne, baba.
Mezarları buradadır. Annem de Hamdi Akay, onun da mezarı buradadır.
Allah rahmet eylesin.
Habibler'de.
Pekala, şahsınız kaç kardeşsiniz? Onu da
Biz şahsımız üç kız iki oğlan.
Hepsi sağ değil mi?
Ee, kızın bir tanesi on beş önce vefat etti.
Öyle mi?
Diğerleri sağ.
Allah rahmet eylesin, başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Dünya muhtarım böyle.
E öyle dünya başka yok.
Ne, ne tanıdığımız insanlar Habiblerden göç etti değil mi?
Tabii tabii tabii. O, ben şuraya geldiğimde yirmi dört yaşındaydım. Şu anda altmış altı yaşındayım.
Evet.
Ne dostlar ne babalar, Ahmetler, Mehmetler gitti.
Ya. Evet.
E demek ki biz de gideceğiz. Bunun çaresi yok.
Tamam.
İnsanlar doğuştan bileti cebine alır. Günü geldi otobüse biner gider. Kimse engelleyemez.
Evet. Evet. Evet.
Allah her şeyin hayırlısını versin.
Amin. Bu yayınları niye yapıyoruz? Ölümlü dünya.
İllaki, illaki.
Ee, arşivde kalıyor. Yıllar sonra torununun torunu dedesini gör, görüp canlı görüntüsünü izleyince
Tabii. Tabii, tabii. Ha. Ha, e, şunu söyleyeyim. bin dokuz yüz yetmiş birde asker oldum. yetmiş üçün Mart'ta beni Kıbrıs armasına aldılar. Bir sene sonra terörist olmuştum. Kıbrıs'ta fethettik geldik. Allah bir şey olsun. Bir de orada hediyemiz var.
evet, evet, maşallah ne güzel. Peki ne söylemek istersin muhtarım? Yani anlatacağım bir anım var mı?
Vallahi anlayacağım da işte biz bu Habiblere geldiğimiz zaman biliyorsun burası bir köydü. Her taraf çamurdu. E bu hale getirdik, uğraştık. E millete yararlı olmak için uğraştık. E, halka yararlı olacaksın. Bak insanlar halkına yararlı olması lazım.
Doğru doğru.
Kapanıp içinde kalmaması lazım.
İki dönem değil mi muhtarlık yaptın?
İki dönem, on sene yaptım.
İki dönem.
Heh.
Bu arada e, geçen Allah rahmet eylesin Pirinçli muhtarı Hasan amcamız, Dönem amcamızı da yayın almıştık.
He, Hasan abi mesela tanırız.
O, o da rahmetli oldu. Ee, ölen muhtarlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin cümlesine.
Sağ olanlar Allah sağlık. Ee,
Ben rahmetli Mustafa'dan teslim aldıydım.
evet. Mustafa abimiz erken gitti. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Onun babası da muhtardı. Osman amca. Yani dünya böyle ya.
Ya dünya kalıcı, insanlar gidici.
Değil mi? Değil mi? Evet, yani bizler
Ne yaparsan, ne yaparsan arkından arkana o söyler.
evet, biz sizleri zaten seviyoruz.
Heh, Allah razı olsun. Biz de tabii halkımızı seviyoruz.
Ee, Allah yıllardır tanışırız.
Ee, tabii yılları ben sizi burada tanıyorum. Gayet güzel bir esnafsın, iyi bir insansın.
Allah razı olsun. Siz de öylesiniz.
Değil mi? Sevdiğimiz bir insansın.
Sağ olasın.
Çayın içilir, yemeğin yenir.
Evet.
Dostluğun bakidir.
Teşekkür ederim. Evet, biz de sizi çok seviyoruz. Bu tarafa çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ee, değerli izleyiciler, Sivaslı e, Muhtar Hasan amcamızla güzel bir sohbet oldu.
Sağ olasın.
Allah kendisine sağlık, uzun hayırlı ömürler versin. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Yarın sonra muhabbetimizi devam ettirelim.
Tabii.
Ee, kamerada bir yakışıklı alsan da yayına çıkalım. Evet, teşekkür ederiz. Yayına çıkabiliriz.